Yılan şu köşeden geldi. Ben de dalmışım bu şekilde oturuyorum. Arkadaşım da bu şekilde. Geldi. Geldi şöyle sinsice geldi. Araya girdi şöyle arkadan. Arkadaşım da ayağının arkasından girdi. Şu şekilde geldi. Ondan sonra ben görmedim. Ayağıma bir şey soğukluk hissettim. Ayağımı bir anda şöyle kaldırdım. Arkadaş ayağının üstünde yılan var dedi. Yılan var deyince ayağımı kaldırdım. İş yerimi komple ilaçlama yaptırdım. Güvenlik amaçlı. Yılan olur, fare olur, böcek olur, akrep olur. Günümüz sıcak Akdeniz bölgesi. Bu da aklımıza bir kaldı yani. Arkadaşım geldi, oturuyordum. O sırada arkadaşla hoşbeş yapıyorduk. Habersiz ayağımın üstünden bir soğukluk hissettim. O arada arkadaş, yanımdaki arkadaş gördü. Ben fark etmedim. Ayağında yılan var deyince bir an beyin durdu. Beynim uyuştu. Ne oldu ben de anlamadım. Bir durakladım böyle donmuşum ama ayaklarımı kaldırmışım. Yılan zaten yan taraftan yavaş yavaş geldi. Kapının kenarında biraz beklemiş, kamera kayıtlarından izledim.
Ondan sonra içeriye bir anda da girdi. Değişik bir duygu. Kalbim ile midem birbirine yapıştı. Bir an soktu mu? Öldük mü? Kalacak mıyız? Bir anda hiç böyle bir şey yaşamadık. Ambulans çağırdım. Zaten ben kendim çağırdım ambulansı, itfaiyeyi. Hepsi geldi. Allah razı olsun. Ambulans geldi. İçine bindik. Ölçüm yaptılar. Kalp ölçümü. Biraz panik yaşadım. Ondan sonra bir baktılar, gerek duymadılar. Hani sokmadığı için sadece korkumdan dolayı ben de gerek görmedim. O zaman yılanın başına iş yerine yılanı çıkartmaya çalışalım dedim. Geri yolda indim. İtfaiyeci geldi, yılanı bulamadı. Yılanı bulamadı. Bu sefer ben kendi amaçlarımla ilaçlama yaptım.